Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir metni okuyacağız ve metnimize uygun bir başlık bulacağız. Başlığımızı bulduktan sonra da soruları yanıtlayacağız. O zaman soruları ve başlığı bulmadan önce metni okuyalım. Daldaki kumru guguk guguk dedi. Bunu duyan karga gak gak dedi. Masaldaki gibi dala çık bakalım. Güzel kumru, kara karga, gak guk demeyin, gürültü etmeyin. Kanatlarınızı açın, gökyüzünde uçun. Arkadaşlar, bu metnimizi şu an okuduk. Şimdi sizler için tekrardan tekrar edelim. Daldaki kumru guguk guguk dedi. Bunu duyan karga gak gak dedi. Masaldaki gibi dala çık bakalım. Güzel kumru, kara karga. Gak guk demeyin, gürültü etmeyin. Kanatlarınızı açın, gökyüzünde uçun. Arkadaşlar, siz de bu metne bir başlık bulun ve size 20 saniye veriyorum. Arkadaşlar, şimdi siz başlığı bulduysanız yorumlara yazın. Ben de bulduğum başlığı buraya yazalım. Arkadaşlar, bu metinde bulacağımız başlık karga ile kumrunun ile karga ile kumru. Karga ile kumru. Şimdi arkadaşlar, bu başlığımızı bulduk. Ondan sonra şimdi soruları çözelim. Hadi çocuklar, soruları çözelim. Arkadaşlar, birinci sorumuzu okuyalım. Kumru nasıl ses çıkardı? Burada bizden kumrunun nasıl ses çıkardığını istiyor. Şimdi size soruları okuyalım. Yani sorulardaki cevap şıklarını. Gak gak, guguk guguk. Kumru hangi sesi çıkardı? Arkadaşlar, kumru guguk sesini çıkardığı için burayı boyuyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza geçelim. Yazar kanatlarını nerede açmalarını söylüyor? Arkadaşlar burada kumru kuşunun nerede kanatlarını açmalarını söylüyormuş. Bizden bunu istiyor. Şimdi şıkları okuyalım. Gökyüzünde mi, dallarda mı? Arkadaşlar kumru kuşumuz gökyüzünde kanatlarını açmıştı. Bu yüzden burayı boyuyoruz. Evet arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere.